Bak.
Bunu açalım.
Gel. Harika. Bu videoyu bu akşam yayınlayacağım. Birazdan gidip eve gidince izle Melahat bunları.
<laughs> Evet.
<laughs>
İzleyeyim.
Ay.
Baksana bunlar dediğim gibi.
Bu kadar yeter mi dersin? Ben senin için topladım.
Yok mu? Ay sağ ol, teşekkürler.
Şey yapalım bu sefer. Poşetini alabilirsin.
Tamam. Çok güzel vallahi.
Çok güzel, çok. Baksana.
Bak 5 dakikada.
Çok var burada. O kadar çok ki.
Ya işte o ne zaman biz bir Şubat'ta gelmiştik. O zaman gördüm, dedim ki bu otu ben tanıyorum. Hani bizim memlekette olsa ben oradan hiç şey etmeyeceğim. Çuvalla götüreceğim.
<laughs>
Dedik gittiğimiz gün toplayalım. O da gittiğimiz gün bir yağmur fırtına buradan giderken.
Nasıl güzel rüzgar esiyor. Kurban olayım Rabbime.
Dayanamıyorum biraz.